Rezon bitmiş ya. Oo, ben fişeği nereye attım, nereden geliyor fişek? Okul tarafından baskın yiyebiliriz. Sefa dikkat et o tarafa.
Bir AVM çıkarım bakalım.
Mükemmel kastı bende, kesin baskın yersin.
Ben de yaparım.
Ya lootuma en azından bakayım, öyle vurun ya. Uf uf.
Rozhok Tepe gelecekler büyük ihtimalle. Yaklaşalım. Araba geldi benim tarafıma.
Geliyorum. Sefa bu tarafa gel.
Ay, keşke botla ses yapmasaydım. Bot taklidi yapıyor. Gördüm ben. Şu evdeler.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yaklaşın abi.
Rozhok Tepe de varmış. Arda abi yanaşıyoruz da dikkat et.
Bana yaklaşmayın, tamam, bunun ikisi gitti.
Rozhok. Ya bir scope var mı Sefa? Bize de lazım scope da. Bu 2x nereye sıkıyor? Sefa bana gelmen lazım acil.
Rozhok Tepe'deler. Görüyorsunuz değil mi?
Görüyoruz da beni o baydı zaten de abi. Scope yok, bir şey yok. AVM vardı.
Öyle mi? Bayıldın mı?
Aynen. Drop'u da bize attı hemen kafamızda. Oyun bir scope versen canı çıkar ya.
Sende ne var?
AVM var.
Bana yaklaşırsan 4x vereyim. Buldum burada. Burada.
Adamlar beni kalbura çevirecek. Sağa
Rozon bayağı canını aldım ben.
geçmem biraz zor gibi ama.
Düşman görüldü.
Tamam ben oyalıyorum.
Şu an resmen bir kumar oynayan gibi bir şey. Açıktan koşturuyor. Sefa artık hallet onları. Ama orada da ölme yani.
Safa ya.
Keşke gitmeyeydin Sefa.
Yanlış yerden atladılar. Evet. 4'ü atıyorum.
At abi.
Hakkını ver. Sen buradan takıl ben.
Dördü attın mı?
Attım attım. Atmamışım. Gel burada burada. Atmamışım ya. Aşağıda.
Watch out!
Bir body. İki adam bizimle oynuyor ya.
Bir baygın.
Helalsin abi. Görüşüm yok şu anda.
O kaldırırken ben yaklaşsam sen dur orada.
Abi sen de Sefa'nın hesabı olma. Kaldırmış abi.
Yok. Tamam. Sadece benim yerimi görmesinler diye yaklaşıyorum. Sen bayıltırsan basacağım.
Onların biri sola çıktı sanırım. Soldan açılacak. Diğeri sağ tepeye çıktı tam. İkisi sağ tepede. Bir kere body vurdum.
Sağ tepe dediğin neresi?
Şu taraftalar.
Düşman görüldü.
Arkadaş bu ne diyor ya?
Tamam.
Kaskım gitti ya.
O da mı AVM vuruyor?
AVM değil büyük ihtimal de. Kaskım yoktu zaten. Adamlar da scope var abi ya.
Seni bayıltıp basarlarsa alırım onları zaten. Ama bayıltmasınlar da tabii.
Bir aşağı iniyor abi. Aşağı iniyor.
Biri aşağı yanına bir yere indi. Ya hadi be.
Abi ya nasıl görüyorsun ya?
Keşke hiç ayrılmasaydık en başta ya. Neyse. Nasıl olsa bu beni de alacak. AVM olsun bulamasınlar.
Açığa çıkacak, onu al. Açığa çıkacak.
Ağaçtan gösterirse indireceğim de.
Bak şurada şurada. Bana gel.
Geliyorum. Diğeri nerede bunun acaba?
O da oralarda. Adamını kaldırıyor, sisledi. Sis at. Evde evde evde. Ben yanlış yere. Ya süpersin Emrah.
Abi içeri gel. Şu tarafta bir adam vardı, gel.
Eve geliyorum ben. Eve geliyorum. Eve geliyorum.
Bu kapıdan tarafa gel abi.
M249 diyor. Neredeydi adam?
Şu tarafta gördüm, yanlış görmediysem şu evlerin bir yerinde gördüm.
Düşman görüldü.
Tam dönerken bu tarafa. Eğer adamsa emin de değilim.
Ben ağacın orada zannettim adamı.
Ben bunu baymıştım bir tane, ne ara kaldırdı anlayamadım ya.
Ağaca bomba atarken aldım.
Bunda M24 var abi.
Evet, keskin kimde vardı ya? Alırım onu.
İyi, sonunda çanta bulabildi.
Komp var mı ya?
4 attım buraya. Senin 4'ü.
Komp lazım bana ya.
Komp var bu. Benim olduğum lootta komp var.
İyi çıktık ama.
Çok iyi çıktı. Drop yakın yere düşmüştü demiştin sen, değil mi?
Aynen arkaya düşmüştü, ona bakalım aynen. Kaskım. Ha, bu kaskı nereden bulmuş ya?
Ona bir bakalım. Çok mu arkaydı?
Yok yakın. Çok yakın. Benim olduğum tarafa gel abi. Biraz sağlı. Tamam sen gir çık yap Sefa.
Sağ değil mi?
Şu kırmızı evin arkasına bir yere düşmüştü.
Oradan da bir AVM çıkma ama.
Ha bak burada.
Heh şurada tamam.
Sen bak almadığın bir şey varsa kask falan alırım ben. Senin attığını falan. Şu ileride ağaca bakayım hatta ya. Bir fişek daha çıkarsa.
M M249 var ya.
Sefa gir çık yapsan bizim beyaz sürer tam maç. Abi ben şu ağaca geçeceğim. Belki gaz falan çıkar ya.
Tamam.
İstersen sen de gel. Belki fişek falan çıkar.
Alandayız zaten. Alandayız zaten.
Tamamdır.
Abi ben 4x orada bıraktım ya.
Nerede? Ben almamışım.
O evin orada. Ben onu alayım da.
Tamam. Ben de oyun biraz kastı. Aa, abi buggy geliyor köprüden.
Bende de kalktı. Sen oyala beni, bilmiyorlar. Durdular mı?
Durdular.
Info.
Düşman gülü niye atmıyor bu ya? Allah Allah.
Sis attılar onlar mı?
Aynen sis attılar.
Sen baydın mı ki?
Birini baydım.
Öyle mi? Tamam. Sen oyalı oradan. Beni hiç bilmiyorlar.
Abi baygının canı çok az. O onun için telaşa düşecek şimdi. Sen biraz daha sol tepeden gibi dolaş abi. Helal. Aman abi bayılma da.
Başka yer çıkıyor.
Geliyorum.
Bunun ikisi bitti de.
Aynen. Uzak kaldık. Ben de oyun yine kasıyor. Başka sıkan tarafın infosunu alabildim mi abi?
Yok. Şu taraftan sıktılar.
Oho. Ben köprüde kabak gibi duruyorum o zaman onlar için şu anda. Ha, gördüm adam abi. Tepe.
Düşman görüldü.
Bir vurdum.
Söyle söyle. Niye sordun?
Şu kayada.
Düşman görüldü.
Arda abi adam şu kayada.
Düşman görüldü.
Ben şu tamam, mavi evi aldım ben. Dur. Adam hangi kayada? Oha.
Bir kere vurdum ben ona. En son o kayadaydı. Nereye geçti hiç bilgim yok.
Orada orada hala. Göstermiyor.
Ha, gördüm. Bir tane gösterdi küçükten. O bize mi sıkıyor?
Oha, beni gördü.
Ona
Nereden gördüyse. Bana sıktı, nasıl sıktıysa.
bir kere vurdum. Arkadan yiyeceğiz diye korkuyorum ya.
Hala o kayada mı?
Aynen.
Şunda değil mi?
Aynen abi. Yemedi. Bir daha göster. Aslında ben bu tarafa geçmeyip orada kalsaydım onu şimdi aldık da. Son 4 mermi.
Tam diğer kayaya geçti. Aşağı indi galiba. Yok, orada.
Yatmış oraya. Kalktı galiba.
Dürbün yok ya.
6 var bende. Yanıma gelirsen 6'yı veririm abi.
Gelirim.
Veyahut oranın görüşü iyiyse oraya ben geleyim.
Görüş daha iyi.
Oraya geliyorum o zaman.
Onun görüşü daha iyi.
Son 4 mermim kaldı. İleride kullanmam lazım. 6'yı attım oraya.
Bir ses alıyorum adamı.
Ben yine istersen sağa geçeyim. Senden kaçarken bana gösteriyor ya.
Bu adam buradan ayrıldı ama bence.
Ya adam akıllı bir araç olsa basardık da. Hala aynı yerde mi abi?
Orada orada orada. Hala orada. Çıkamıyor.
Tamamdır. Ben biraz sağa açılacağım.
Sen yaklaşabiliyor musun sağdan?
Aynen sağdan yaklaşmaya çalışacağım abi.
Yaklaş.
Oo, adam beni ne ara fark etti ya.
Temiz değil bu ya. Burayı benim çıktığım galiba. Nereden anladıysa.
Artık temizdi abi.
Aldın mı?
Aynen.
Tamam.
Ben burada buggy var, onu getiriyorum. Onu da tabi bakalım. Keskin var.
Sen onun lootuna bak, ben de şuradaki iki kişiye bakacağım.
Onlara baktım, 6x çıktı. Harici olarak ne vardı hiç dikkat etmedim ona. Burada abi, burada.
Tamam, o zaman ona bakalım.
Düşman görüldü.
Biri de hafif alt tarafta bir yerde.
Ya bu şey yok. Benim lootluk bir şeyim yok zaten de.
M24 falan varsa bunlarda.
M24 var ya. Sadece 8 varsa alabilirim.
Gel abi geçelim istersen şimdi.
Drop şu tarafa düştü.
Şu adamın lootuna bakıp geliyorum abi.
Sen al gel, sen bak gel.
Tamam, dikkatli olsan.
Aha. Ben yavaştan alana gidiyorum.
AVM falan varsa mermisi lazım bana.
Dikkatli.
3 tane mermi kaldı.
Tamam.
Bu da drop açmış bir yerde ama. 2 AR takılıyor adam.
Öyle mi?
Aynen.
Ama o temiz değil o çöplük ama.
Bilmiyorum. Birinde M249, birinde M4. Ben de oyun iyi kastı.
Rozhok tepedeler galiba. Oradan bir ses geldi. Burayı alan kapatmıyor.
Rozoktepe'de biri gözükmüyor abi. Ha, önümüzde adam. İşareti attım bu tarafta.
Nerede önümüzde?
O kadar uzakta değil de hemen önümüzde yani.
Abi yan basıyorum.
Tamam abi, ben de şu şarjörü değiştireyim o esnada. Ha, öldü. Allah Allah.
Eminsin.
Buradaki öldü, ağacın arkasındaki nasıl öldü onu anlamadım.
Düşman görüldü.
Ya biri vurdu. Biri vurdu büyük ihtimal abi.
Çok kasıyor.
Aha, arkada iki araç var.
Araba iki tane.
Bunların da lootu yokmuş adam akıllı.
Bunlar şuraya geliyor. Şu tepeye geçelim biz.
Geliyorum abi.
Hatta şöyle yaklaşalım. Ses etmeden.
Onlar durmuş, araç orada abi.
Nerede araç?
Araç şu kırmızı evin arkasında.
Düşman görüldü.
Camından gözüküyor.
Tamam.
Ha, çalıştırdı aracı. Gidiyor.
Gitsinler. Bir de alana girmemiz lazım.
Büyük ihtimal drop'a gitmiş olabilir.
Drop'a gelecekler bence. Dur.
Kırmızı araç nereye gitti onu anlayamadım ya. Oyun iyi kasıyor bende.
Burada sis var.
Nerede abi? O adam atmıştır büyük ihtimal.
Sis atmışlar buraya.
O tek kişiydi büyük ihtimal ya. Ya bu adamlar nereye gitti ya? Abi bir tane araç şuradan gidiyor.
Herkes alana git.
Düşman görüldü.
Şu drop'a yanaşmaya çalışacağım.
Çok açıkta gidiyor.
Of, iyi kasıyor oyun.
Çok iyiymiş.
Groza var. Abi şurada buggy var. O buggy ile de biz gidelim ben. Yine yürümeden iyidir.
Tamam. Aslında şurası iyi gibi ya.
Neresi abi?
Ses yapmasak mı şurası?
Orada adamlar vardı ama.
Tepe cover'da var ya.
Tamam gidelim o zaman. Bıraktım aracı.
Onlar şu eve geçti büyük ihtimalle.
Bir kırmızı olan da sol o tepeye doğru gitti galiba abi.
Hatta şöyle yapalım ki arkamızı garantiye alalım. Evi de karşı cepheden görelim.
Büyük ihtimal dörtlü ekip kaldı.
Şu sarı evi alabilirsek boş gibi.
Diğer adamlar nerede şimdi, o önemli.
Aynen sarı evi alalım gel.
Tamamdır, geliyorum. Dediğin gibi sarı evi alabilirsek oyun bizde gibi.
3 kaldı. Hepsi tepede.
Aslında bunları arkadan da basabiliriz de. Neyse.
Ya.
Sarı evi alalım, biz işimizi garantiye alalım. Maç nereden döndü ya?
Hiç ses etmezsek onlar buraya gelecek.
Bombayı biz mi attık, onlar mı attı?
Onlar. Başkalarına attı.
Yılanlayarak yanlarına mı çıksam ki, ne yapsam ki?
Hepsi şu tepenin arkasında öyle bir gelecekler ki buraya açıktan çıkacaklar. Bir kişi kaldı ya.
Aynen. O da yılan yapıyor büyük ihtimal.
Yapsın. Biz de yılan yapacağız. Tek kişi sıkıntı.
Aynen. Alanı kime? Büyük ihtimal şu tepenin arkasında o hemen de. İşaret atamadım.
Aha orada orada.
Tam şuralarda bir yerde diye düşünüyorum.
Düşman görüldü.
Hadi be. Oğlum nereden sıkıyor bu adam ya?
Bakıyorum ben.
Abi aşağı atla. Aşağı atla. Gel içeri.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Dur abi.
Ölüyorum. Heh.
Adam geldi abi. Bomba atacak.
Alan süper.
Eline sağlık abi.
Benim de. Ben coştum bir yer gene ya.
Aynen.